Determinizm, fiziksel evrende olan her şeyin sebep-sonuç ilişkisi içerisinde olduğunu, yani her şeyin bir nedeni olduğunu savunan görüş. Katı ve ılımlı determinizm olmak üzere iki farklı görüşten söz edebiliriz. Katı determinizmde her olayın bir nedeni olduğu, bu yüzden özgürlüğün veya irade özgürlüğünün imkansız olduğu savunulur. Burada irade yanılsamadır. İnsanlar seçim yaparken düşünseler bile bu seçimler önceden belirlenmiş nedenlerin zorunlu bir sonucu olarak ortaya çıkar. Örneğin bir kişinin suç işlemesi, onun özgür iradesiyle yaptığı bir seçim değil, biyolojisi ve geçmiş deneyimlerinin kaçınılmaz bir sonucudur. Ilımlı determinizm biraz daha farklıdır. Evrensel bir nedenselliğin geçerli olduğunu kabul etse de, belli ölçüde insan özgürlüğünün mümkün olduğunu söyler.